Arkadaşlar burada A B C üçgeni B açısı otuz beş derece, B A C'ye on beş birim, A B'ye de üç kök iki birim demişler. Yapmanız gereken arkadaşlar buradan bakın bir dik atıyorsunuz. Dikkatli bakın arkadaşlar. Buraları birleştirdik. Burada gençler yüz otuz beş derece açı, yüz otuz beş derece açıya karşı burası kaç derece oldu? kırk beş derece oldu. Burası doksan, buraya kaç derece kaldı? kırk beş derece kaldı. Yani şu parçayla şu parça ne oldu? Eşit oldu. Hemen ikizkenar dik üçgen çiziyorum arkadaşlar. İkizkenar dik üçgen, dikkatli bakın buraya. Şurası A birim, burası A birimse Pisagor bağıntısından buranın ne olması gerekiyordu? A kök iki olması gerekiyordu. Soruda buraya ne yazmışlar? Bakın şu uzunluğa üç kök iki yazmışlar. Yani burası üç kök iki. Yani A'nın karşılığı bakın kaç birimmiş gençler? üç birimmiş. Şurası üç birim arkadaşlar.
Evet hocam.
Dikkatli bakın, bu açı kaç derece oldu? altmış derece oldu. Bu açı kaç derece oldu? otuz derece ve doksan derece. E, büyük üçgene bakıyoruz gençler. Büyük üçgende otuzun karşısı üç ise doksanın karşısı bunun iki katıydı. Yani burası kaç birim oldu arkadaşlar? altı birim oldu. A C'nin uzunluğu kaç birimmiş gençler? altı birim.
altı birim hocam.
Evet, geçiyorum.
Geçelim hocam.
Geçin hocam.
Evet, ikinci soru. A B C üçgeninde B A A C'ye dik. D A C üzerinde bir nokta. A B on iki, B D on üç, B C on beş olduğuna göre D C kaç santimdir diyor arkadaşlar. beş, on iki, on üç üçgeni vardı. Pisagor üçgeni hatır, hatırlayın arkadaşlar. Burası ne olmalı? beş olmalı. Peki gençler on iki üçün kaç katı? dört katı. on beş beşin kaç katı? Olmadı. Tam tersi olacak o zaman. Şöyle yapacağız. Ee, Pisagor bağıntısını şuraya uyarlayacağım arkadaşlar.
üç kere yedi mi hocam?
Bakın şurası dördün üç katı. Burası beşin üç katı. O zaman burası da üçün üç katı olacak arkadaşlar. Yani dokuz olacak. Yani burası bakın ne oldu? dokuz birim oldu. Burası beş ise buraya ne kaldı gençler? dört birim kaldı.
dört.
Evet. Bakın bu yaptığım neydi? Pisagor'un uygulamasıydı. üç, dört, beş üçgenin uygulaması. Burası üçün bir katı üç K. Burası dördün bir katı dört K. Burası beşin bir katı beş K. Soruda şurası on iki. Bakın şurası on iki. Neresi on iki? Şurası. Şurası on iki. Şurası bakın on beş. Şurası o zaman bakın ne oluyor? dokuz oluyor. Bakın dördün üç katı on iki. beşin üç katı on beş. üçün üç katı dokuz. Geçiyorum arkadaşlar.
Diyor ki A B C üçgeninde B A, B C, A C diktir. A C B açısı A B C açısından büyüktür diyor. B C on yedi, çevre kırk olduğuna göre A B kaç santimdir diye bir dik üçgen çizeceğiz arkadaşlar. Evet, dik üçgen çiziyoruz. Bakın doksan derece. Bakın burası doksan. B A A C'ye diktir diyor. Şu arkadaşlar A noktası olsun. Şurası B noktası olsun. Şurası C noktası olsun. B A A C'ye dik oldu bakın. B, B A A C'ye dik oldu. Aynı zamanda A C B açısı şu açı A B C açısı bu açıdan büyükmüş.
Evet hocam, geçebiliriz.
Bakın şu açı C açısı olsun küçük C. Şurada küçük B açısı olsun. Bakın C açısı B açısından neymiş gençler? Büyükmüş. Peki bu ne demek? Büyük açı karşısında büyük kenar olduğuna göre buradan çıkan sonuç B A uzunluğu kimden büyük olacak?
Hocam
A efendim oğlum A C uzunluğundan büyük olacak. Söyle oğlum.
bir baştan alabilir misiniz hocam? Dersten attı da beni.
Peki. Baştan alıyorum. Bir A B C üçgeni çiz diyor. Çiziyorum A B C üçgenini. Bu dik üçgen olacak diyor. Burası B noktası, burası A noktası, burası özür dilerim tam tersi. Şurası A noktası, burası B noktası, burası C noktası. B A uzunluğu B C A C uzunluğuna dikmiş. Aynı zamanda şu C açısı bakın A C B'deki şu açı bakın A B C şu açıdan büyükmüş. Bakın buraya küçük C yazıyorum. Buraya da büyük C, küçük B yazıyorum. Arkadaşlar küçük açı karşısında küçük kenar, büyük açı karşısında büyük kenar vardı. Dolayısıyla bakın C açısı B açısından büyük olduğuna göre burada ne diyebiliriz? A B uzunluğu B A uzun A B uzunluğu A C'den büyüktür diyebiliriz. A C'den büyüktür diyebiliriz. B C'nin uzunluğu on yedi verilmiş arkadaşlar. Evet. Şuraya X diyelim. Hadi şuraya da Y diyelim. Pisagor bağıntısından X artı X kare artı Y karenin ne olduğunu biliyoruz gençler. on yedinin karesinin olduğunu biliyoruz. Çevre bakın neymiş gençler? kırk birimmiş. Çevre ne demek? X artı Y artı on yedi demek. Bunun toplamı neymiş? kırk. Burası on yedi ise buraya ne geliyor? yirmi üç geliyor arkadaşlar. Gençler hatırlayın gençler, biz e, özel üçgenlerde sekiz, on beş, on yedi üçgeni vardı. Hatırladınız mı bakın? Zaten sekizin karesi artı on beşin karesi bakın neyi verecektir? on yediyi verecek. on yedinin karesini verecektir. sekiz artı on beş zaten neyi veriyor? yirmi üçü veriyor. Hiç uzatmayalım. Gençler A B uzunluğu bakın buradan ne geliyor? A B uzunluğu sekiz geliyor. Yok, A B uzunluğu on üç geliyor. Çünkü X Y'den büyüktü. Tam tersi olacak. Şurası on, on üç olacak. Şurası sekiz olacak. Yanlış mı yazdım? Evet, yanlış yazdım. Düzeltiyorum. Bir dakika.
Evet, düzeltiyorum. Bir dakika, bir dakika. Maviyle. Şurası on beş olacak. Şurayı da siliyorum. Bu da yanlış oldu. on beş. Burası da sekiz olacak. sekiz on beş bakın ne yapıyor? yirmi üç yapıyor. Şurayı da düzeltelim. Şu an on beş olacak. Şurası sekiz olacak. Kare kare. Dolayısıyla burası on beş. Burası sekiz. Anlaşılmayan bir yer var mı arkadaşlar?
Yok hocam.
Geçtim. Dördüncü soruda A B C üçgeninde A D B C'ye diktir diyor. Bakın gençler yükseklikmiş. B C'nin uzunluğunu altı vermişler. B C'nin uzunluğu altı arkadaşlar. Evet. A D kaç santimdir diyor. Arkadaşlar A D'yi bulmaya bulmamız gerekiyor. Şimdi yedi var, altı var ve beş var. Bir daha kontrol edelim arkadaşlar. A B yedi santim, A C beş santim, B C uzunluğu altı santim. Olduğuna göre A D kaç santimdir diyor. Arkadaşlar şuraya x derseniz burası ne olur? altı eksi x olur. bir numaralı üçgen için Pisagor bağıntısı, iki numaralı üçgen için Pisagor bağıntısını yazarsınız. Şuraya da y derseniz bizim aradığımız ne olur? A D'nin karşılığı olur. Mesela bir numaralı üçgen için Pisagor bağıntısı x kare artı y kare eşittir yedinin karesidir. iki numaralı üçgen için Pisagor bağıntısı y kare artı altı eksi x kare neyi verecektir gençler? beşin karesini verecektir. Her iki üçgende de bakın y kareler ortak. Burada y kareleri çekerseniz bakın gençler. Burada yedinin karesi eksi x'in karesi y kare yapıyor. Burada da y kare eşittir beşin karesi eksi altı eksi x'in karesi çıkıyor. Gençler dolayısıyla şu ifade şu ifadeye ne oldu? Eşit oldu. Yazıyorum. yedinin karesi eksi x'in karesi eşittir beşin karesi eksi altı eksi x'in karesi. yedinin karesi kırk dokuz yapıyor arkadaşlar. Eksi x kare eşittir. beşin karesi yirmi beş yapıyor. Eksi parantez içerisinde bunu açıyorsunuz gençler. Gençler bunun açılımını nasıl yapacağız? Şurada yapacağız. altı eksi x ile altı, altı eksi x'in karesi ne demek? altı eksi x iki defa çarp demek. altı çarpı altı otuz altı. altı çarpı eksi x eksi altı x. Eksi x çarpı altı eksi altı x. Eksi x çarpı eksi x artı x kare olacaktır. Burası bakın ne oldu? Eksi on iki x oldu. otuz altı burası ve x kare burası arkadaşlar. Bakın içeriye yazıyorum. otuz altı eksi on iki x artı x kare. Sonra bu eksiyi dağıttığınızda eksi otuz altı artı on iki x eksi x kare ifadesini bulacaksınız. Burada da yirmi beş var. kırk dokuz eksi x kare. Buradan nereye varacağız takip et. Bakın x kareler gitti. Niye? Eksi x kareler gitti. yirmi beş eksi otuz altı ne yapar? Evet arkadaşlar.
Kaç yapar? on bir mi yapar? Eksi on bir. Eksi on biri bu tarafa atarsan bakın bunu da buradan çizersen burası kaç yapıyor? altmış yapıyor. altmış. Bakın on iki x'in karşılığı altmış ise x'in karşılığı bakın kaç çıktı? beş çıktı. Demek ki şu uzunluk kaçmış arkadaşlar? beş birimmiş. Bu uzunluk beş ise burası ne olur? bir birim olur. Pisagor bağıntısından arkadaşlar şu üçgende neydi? birin karesi y kare artı bir kare beşin karesiydi. Y kare artı bir kare eşittir beşin karesiydi. Y kare eşittir yirmi beş eksi birden y karenin karşılığı bakın ne oldu? yirmi dört çıktı. yirmi dört gençler y'nin karşılığı kök yirmi dört. yirmi dördü kökünden çıkabilen çarpanlarıyla yazalım. Yani dört çarpı altı şeklinde yazıyorum. Kök dört kök altı. Bu da iki kök altı bulunur. Niye? Kök dört ikiye karşılık geliyor. iki kök altı bizim cevabımız olacakmış. Bakın y'nin karşılığını bulmuş olduk. Var mı sorusu olan? Aynısını buradan da yapabilirdiniz arkadaşlar.
Yok hocam.
yedinin karesi kırk dokuz. kırk dokuz eksi yirmi beş y kare diyeceksiniz. kırk dokuz eksi yirmi beş eşittir y kare diyeceksiniz. Bu kaç yapıyor arkadaşlar? kırk dokuzdan yirmi beş çıkarsanız yirmi dört yapar. Y kare eşittir yirmi dört. Bu da şuradaki ifadeyle aynı çıkıyor. iki kök altı. Her neyse burayı geçtim arkadaşlar. Geç, var mı anlaşılmayan bir yer? Geçiyor. Aynı noktadan iki arabadan biri önde önce yirmi dört kilometre batıya, sonra on sekiz kilometre güneye, diğeri önce otuz kilometre kuzeye, sonra on altı kilometre doğuya gitmiştir. İki aracın arabanın başlangıç noktalarına olan en yakın uzaklıkları arasındaki fark kaç kilometredir diyor. Bunu model olarak kuralım ve çözmeye çalışalım. Evet arkadaşlar, şöyle yapıyoruz. Aynı nokta diyor. Biri önce hemen doğu batı güney diyelim. Şu kuzey, şu güney, şu batı, şu doğu olsun. Modellemeyi buna göre yapacağım. Gençler önce yirmi dört kilometre batıya gidiyor diyor. Evet gençler, batıya yirmi dört kilometre gitti aracın bir tanesi. Sonra on sekiz kilometre güneye gitti. on sekiz kilometre güneye gitti arkadaşlar. Buraya vardı. Diğeri önce otuz kilometre kuzeye gitti. otuz kilometre kuzeye gitti. Sonra on altı kilometre doğuya gitti. on altı kilometre doğuya gitti. Arkadaşlar bize diyor ki bu iki arabanın başlangıç noktalarına olan en kısa uzaklıklar arasındaki fark diyor. Yani gençler bize sorduğu şu uzunluk ile şu uzunluk arasındaki farkı bul diyor. Şurası otuzdu. Şurası on altıydı. Evet. sekiz, on beş, sekiz, on beş, on yedi üçgeni vardı gençler. Dikkat edin bakın. on beşin iki katı otuz, sekizin iki katı on altı, on yedinin iki katı bakın ne yapacaktır? otuz dört olacaktır. Burası otuz dört çıkıyor. Bakın şurası on ikinin iki katı. Burası dokuzun iki katı. O zaman bakın şöyle yapalım. Bir dakika.
Hocam
Efendim oğlum.
otuz dördü nasıl bulduk?
Oğlum anlattım ya sekiz, on beş, on yedi üçgeni vardı diye.
Tamam.
Tekrarlıyorum, iyi dinle. Bak şurası otuz, şurası on altı. Bak sekiz çarpı iki, on beş çarpı iki. Bak daha önce özel üçgenlerden ne demiştim? sekiz, on beş, on üç, on yedi üçgeni var demiştim. Hatırladın mı bunu?
Hatırladım hocam da şu otuz dört nereden geldi onu anlayamadım.
Heh. otuz dört bak. O zaman burası on yedinin iki katı olacak. Yani otuz dört olacak. Şu uzunluk otuz dörtmüş.
Ha, tamam tamam hocam.
Şimdi, şimdi burası on sekiz.
Anladım hocam.
Burası yirmi dört. on sekiz üçün altı katı. yirmi dört üçün yirmi dört dördün altı katı.